Herkese selamlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Hurtworld Survivor oynayacağız. Hurtworld Survivor nedir diye soran olursa, Hurtworld Survivor Rust benzeri çevrim içi hayatta kalma oyunudur. iki bin on beş yılında Steam'de çıkışını yaptı arkadaşlar. Rust'tan farkı oyunun şu ki arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim size bir dakika. Farklı farklı bölgeler var aslında. Rust'ta da çöl var. Karlı bölge var. Normal yeşillik alan var. Sıcak bölge ama bu oyunda arkadaşlar farklı farklı radyasyonlu taşlar var. Mesela kazıyabileceğiniz tek e, taş radyasyonsuz kırmızı taş. Onun dışında yeşil ve mavi taş var radyasyonlu. Mavi taş karlı bölgede. Yeşil taş şur-, şuralarda oluyor. Göstereceğim hemen. Çölde oluyor. Buralarda oluyor. Kırmızı taşın buralarda oluyor. Mavi taş da burada oluyor. Bunlar çok önemli taşlar oyunda arkadaşlar. Silah yapımı için bir fa-, birçok farklı farklı şeyler yapmak için, e, gereken şeyler. Bu oyun hakkında detaylı video isterseniz yaparım, oynarım değerli dostlarım. Şimdi start kit alalım. Ben modlu serverdayım. Rus sunucusundayım. Bu oyunu aranızda satın alan olursa veya oynamak isteyen olursa, oyuna ve sunucuya destekçi olmak isteyenler olursa Discord'uma gelebilirsiniz. Benimle beraber klan kurup burada diğer klan oyuncularıyla savaşabiliriz arkadaşlar. Server bugün wipe yemiş saat birde ve ben videoyu akşam, ee, şey saatiyle, Azerbaycan saatiyle, bildiğiniz üzere şu anda Azerbaycan'dayım. Azerbaycan saatiyle saat beşte çekiyorum videoyu. Türkiye saatiyle de dörtte çekiyorum. Bilginiz olsun. Yani üç saat falan önce wipe yemiş server. Serverda kit falan da var. G tuşuna basarak şöyle menü açılıyor. Buradan alabiliyorsunuz kitlerinizi falan. Ben şunu alayım öncelikle. Sonra böyle alayım. Kıyafet falan verdi. Güzel. Buradan taş falan toplayalım. Kendime ev yapabilecek bir alan toplayayım. Bu normal taş arkadaşlar. Ev yapımında ve bazı e, şeylerde gerekiyor. <clears throat> Yani craftlarda gerekiyor, bilginiz olsun. Bu metal. Şöyle metal de alalım. Gerekli olacaktır. Ama bu serverda oynamaya başlarsanız, server on x bu arada. Bu serverda oynamaya başlarsanız şey olacaktır. Zaten, e, ev yapmak için start kit var. Onu veriyor. Onun sayesinde ev yapabiliyorsunuz kendinize. Şu anda haritada biz bu bölgedeyiz. Ben genelde evimi şöyle yerlerde yapıyorum.
Çok da soğuk olmayan bölgeleri. Bakalım. Bu serverda farklı olarak şöyle söyleyeyim. Liman falan var. Rust'taki gibi e, bazı şeyler var yani. Loot bölgeleri var. Yabancı kalmazsınız. Meteor yağmuru falan da var. Dikkat edin kafanıza düşmesin. Meteor yağmuru başladığı zaman düştüğü yere gittiğinizde iki kat loot alıyorsunuz. Mesela şu kömür küçük ya, bunun büyük versiyonu düşüyor. Mesela bu on tane veriyorsa orada on beş tane yirmi tane çıkıyor. Meteor yağmurunun düştüğü yerde, bilginiz olsun. Burada şu aşağıda olan mesela görüyorsunuz burada yay var, balta var, kazma var. Bunları güvenliğe alabilirim. Bakın şunun sayesinde üstüne geliyorsunuz. Bakın bir tane kullandım, iki tane kullandım. Öldüğüm zaman bunlar gitmeyecek üstümden. Bir hakkı var. Her seferinde böyle yaparak e, alabilirsiniz güvenliğe. Bilginiz olsun. Silahtır, önemli iteminiz varsa yay falan böylelikle korumuş oluyorsunuz. Koruma altına alıyorsunuz değerli dostlarım. Bu da kömür. Zaten görüyorsunuzdur. Oyun hakkında elimden geldiğince bilgi vereceğim ama şey yani bu rehber değil, oynanış videosu. Devamı gelsin mi gelmesin mi yorumlarda yazın. Yani düşük sistemli ve orta seviye bilgisayarlarda rahat bir şekilde çalışıyor. Tavsiye ederim. Oyun popülerliğini kaybetti. Popüler bir oyun değil artık. Çünkü yapımcılar artık hiçbir şey yapmıyor oyuna. En son geçen yıl güncelleme geldi oyuna. Rust gibi bir oyun değil yani. Rust gibi sürekli güncelleme alan bir oyun değil. Ama online sayısı artarsa, satışlar artarsa yapımcılar da bir şey yapar. Ve bu sunucunun, şu anda oynadığım sunucu Rus sunucusu. Online'ı artarsa, oyuncular oynarsa sunucu sahipleri de gereken şeyleri yaparlar. Güzel eklemeler getirirler. Şöyle metalimizi alalım. Hemen buradan. Şöyle. Toplayalım. Oğlum met... Oo, meteor kafama düşüyordu. Kafama düşse ölürüm bu arada. Bu kum taşı çok önemli. Beton yapımında, yani evin temelini atmak için gerekli olan bir şey. Hem totem yapmak için. Yani bunu kazıyın alın. Şu geyiklere dikkat edin. Saldırıyorlar. Onlardan da et, deri, kemik düşüyor. Yay yapımında gerekli. Bilginiz olsun. Kıyafet falan yapımında deri gerekli. Değerli arkadaşlar. Yani zaten şu anda kış aylarındayız. Steam yılbaşı yaklaşıyor. Steam indirime girecek. Oyunlar Steam'de indirime girecek daha doğrusu. Sizler de oyunu satın alabilirsiniz dilerseniz, hoşunuza giderse. Oyunda helikopter toplayabiliyorsunuz. Oyunda araba toplayabiliyorsunuz. Bu oyunda araba toplama olduğu zaman Rust'ta öyle bir şey yoktu yani. Rust'tan önce bu oyunda araba toplama tarzı şeyler vardı. Kamyon falan var.
Farklı farklı şeyler var. Bu oyunda girip de farklı farklı yapı yapanlar da var. Büyük yapılar, ne bileyim. Arşa uğraşıyorlar. Şu yukarı çıkıyorlar, yukarı ev yapıyorlar. Farklı farklı fantazisi olan insanlar var bu oyunda. Harfleri kullan, harfler falan kullanarak nick falan yazıyorlar. Ne bileyim, tasarım yapıyorlar. Oyunu hala oynayanı var yani. Oyunu severek oynayan kişiler var. Oyuna bağlı olan kişiler var. Bağımlısı olan kişiler var hala. Burayı kendime alırım aslında. Şurayı betonla kapatırım. Kapı koyarım. Burayı da kapatırım. Burayı kendime komple alırım bu arada. Hatta start evimizi buraya yapalım. Şöyle atayım bunları buraya. G'ye basayım. Ev eşyasını buradan alayım. Biraz ters oldu ama. Dur bakalım. Kaç beton kaldı? seksen. Mecbur böyle yapacağız o zaman. Burayı sonra geliştireceğiz. Hmm, buradan tahtaya geçelim. Tahta diyelim. Şöyle kapatalım burayı. Ev yapımı çok basit. E, o kadar da eğlenceli. Ben seviyorum bu oyunda ev yapmayı. Bu oyunu yıllardır oynuyorum da. Klan kurmamızı isterseniz gelebilirsiniz. Şöyle. Kapıyı da atalım. F tuşuna basarak yapıyorsunuz bu arada. Evi komple uçurmanıza gerek yok. Mesela buradan şuna basıp bunu kırabilirsiniz böyle rahat bir şekilde. Yerine e, taş koyabilirsin. Taş versiyonunu koyabilirsiniz. Yükseltebilirsiniz kırıp. Bilginiz olsun. Bu totem olmazsa evinize herkes girer. Bilginiz olsun. Bu totem çok önemli. Bakın buradan şöyle yapıyorsunuz. Arkadaşınızla falan oyunu oynarsanız mutlaka gelsin buraya. Şuraya E'ye bassın. Buradan totemden izin alsın yani. Rust oynayan arkadaşlarınız varsa aranızda zaten anlamışsınızdır. Şey mantığı. Dolap mantığı yani. Yetki almanız gerekiyor. Dolaptan izin almanız gerekiyor. Şöyle yatağımı bırakayım. Bunu ikiye bölelim. Buraya atalım. Spam için izin alayım buradan. Evin çatısını yapalım. Şöyle.
Hop. Evi geliştiririz bu arada. Şöyle bir güzelce şunu alalım. Şöyle koyabilirsem. Şöyle koyalım. Hop, böyle yapıp böyle yapıp alabiliyoruz. Buradan bize ne gerekli? Bu gerekli. Buradan bunları atalım. Şimdi anlatacağım. Bu birinci seviye craft masası. Şöyle bunun ikinci versiyonu da var. Daha pahalı, daha zor yapılan. Mesela otuz metale ve on beş deriye iki şu elmas ismini verdiğim şeye yapabiliyorsunuz. Silah üretebiliyorsunuz. Değerli arkadaşlar. Bu da dönüştürücü. Buradan da bazı parçaları dönüştürebiliyorsunuz. Aynı şekilde bunları da elinize bunu alıp şöyle yaparak kaldırabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Mesela bunu buraya koyduğumda bunu değil, bunu değil de şey araba parçaları falan koyup oraya çevirebilirsiniz, dönüştürebilirsiniz onu. Bunu öylesine sürükleyip gösterdim. Şimdi burada daha iyi yay var. Silah var. Zaten gösterdim. Buradan kıyafetler falan var. Bunlarla kazı yapabiliyorsunuz. Videonun başında bahsettiğim taşları çıkarmak için bunu farklı farklı yerlere koyup farklı farklı taşlar elde edebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bu gelişmiş fırın daha hızlı eritiyor. Bu da ikinci seviye craft masası. Orada diğer silahlar, diğer itemler var. Bilginiz olsun. Burayı komple ele geçireceğim. Burayı komple almak istiyorum. O yüzden eve ışınlanabilmek için şey yapmam gerekiyor. Setcom çekelim buraya. Buraya gel. Böyle yapalım. Artık eve ışınlanabileceğim. Bunu buraya bırakalım. Biraz eşya toplayalım bakalım. Genel olarak oyun böyle. Farklı farklı bölgeleri var. Gidebiliyorsunuz. Denizde de loot yapabileceğiniz yerler var. Yani oyunu satın alıp veya daha önce oynayanlar varsa oyunu gelebilirsiniz Discord'da. Toplanıp video falan çekebiliriz oyunla alakalı. Güzel, eğlenceli vakitler geçirebiliriz değerli arkadaşlar. Şuradan şunu yiyelim hemen. Karnımızı doyuralım, açız.
Ee, yok ki hiçbiri. Neyse salla. Biraz deriye ihtiyacımız var. Deri kasalım. Şöyle. Biraz zor vurmak da yayla. Bayağıdır oynamıyorum. O yüzden benim için biraz zor oynaması. Şöyle. Güzel. Bundan da deri çıktı. Bayağı deriye ihtiyacımız var zaten. Yabani domuzlar, radyasyonlu hayvanlar, yeti falan var. Farklı farklı değişik değişik hayvanlar var. Bilginiz olsun oyunda. Bölgeden bölgeye değişiyor işte. Diğer bölgelere gitmek istediğiniz zaman o zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bayağı yorgunum. Sabahın beşinde kalktım. Ee, hastaneye falan gitmem gerekiyordu. Biraz rahatsızım. Konuşmakta da zorluk çekebiliyorum biraz. Kusuruma bakmayın artık. Beton yapmak için bunu almam gerekiyor. Bu arada ikinci bölümünü isterseniz yorumlara yazarsınız. İkinci bölümünde de evi geliştiririz. Farklı farklı işlemler uygularız değerli arkadaşlar. Bir haftalık oynanış videosu isterseniz sunucuda bir haftalık wipe geçiririz. Sunucuda oynarız yani. Bilginiz olsun. Şuradan odun alalım. Demin yağmur yağıyordu. Birden hava değişti. Zaman hızlı akıyor. Burası loot bölgesi. Böyle yerler haritada çok fazla var. Gidip loot toplayabiliyorsunuz. Buraya kesin birisi girmiştir. Bu burada boşu boşuna spam olmamıştır. Gel koçum gel. İçeri girmezsin sen zaten, gel. La girmiyordun içeri. Nasıl giriyor? E buraya da çık da tam olsun he. Çıkmadı Allah'tan. Aha dinamit buldum. Oğlum aşağıda değil mi? Sesi buraya kadar geliyor, korkuyorum. Millet silah yapmıştır bu arada. Biz ayakta uyuduk. Birisi yay mı çekti? Yay çekme sesi geldi. Yanlış duymuş da olabilirim. Ya. Şuraya bakalım. Loot var mı? Bu da peşimden ayrılmayacak bugün. Bacağımı kırdım. Yapma.
Ya tıt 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 oraya gidiyorum. Oğlum fake. Lan. Ağzına sıçtım. Lan dursana bir yerinde lan. Ya sıçarım senin suratına. Oğlum seni öldürmek bu kadar zor muydu lan? Abi yapma ya. Yapma. Yatakta uyandık da dur. Şöyle de sürükleyip hızlıca bunu güvene alabiliyorsunuz da. Abi yapma ya. Abi artistik yapacağım diye öldüm. Durun. Fail müziği gelmesi gerekiyor oraya. Oğlum nasıl öldük? Yapma etme. Hmm. Hapı yuttuk ya. Şöyle koşalım da oraya. Şöyle gidelim bakalım. Yazık oldu ya. Oğlum zıpladım da artistik yaptım. Onu öldürmeyi zor biraz. Diğerleri kadar kolay ölmüyor. Canı daha fazla. Derisi daha farklı. Diğer geyikten veya artık ne derseniz. Elemandan biraz farklı o. Neyse. Yavşak lootumuzun üstünde durmuyordur herhalde. Veya duruyor, ne bileyim. Bakacağız, göreceğiz. Nasıl yani, lootumu aldılar mı? E, burada ölmedim mi ben? Ha yok, burada.
Dedim ne oldu lan, lootumu mu aldılar acaba? Kimse bir şey mi almamış? İyi güzel. Bari. Kimseye bir şey kaptırmadık. Allah'tan. Herkes büyük ihtimal o meteor yağmurunun oraya gitti. Ekstradan fazla loot almak için. Yani mantıklı olan da o zaten, oraya gitmeleri. Şimdi orada iki katı loot çıkacak. Evini yapmak isteyen hızlıca gider yapar. Ee, bir şey var mı burada? Bakalım. Şöyle. Bir gidelim bakalım. Heh. Şunu alalım da önemli taş bu çünkü. Beton yapımında gerekiyor bu. Biraz geç kırılıyor. Çünkü dandik kazma var elimizde. Dandik balta var. Taş kazma, taş balta. Bunların demir versiyonu da var. Ve yeşil ve kırmızı, mavi olanları da var. otuz saniye sonra evde olacağız. Eve T P atıyorum. Minecraft falan oynayanlar bilir zaten T P sistemini. Eve ışınlanacağız bakalım. Şöyle bir. Evdeyim artık. Ee, şöyle şunları atalım. Buradan beton craftlayalım. üç yüz tane craftladık. Okey. Buradan bunu al üstüne. O kadar. Yani bunu al. Burayı ele geçirmek istiyorum da direkt burayı kapatsam mı acaba? Nasıl kapatacağımı size göstereyim. Temel olarak anlarsınız. Bu ne lan? Oha. E bu serverda niye böyle bu beton? Serverda değişik lan bu beton biraz. Allah Allah.
Şu anda fail oldu bir şeyler ne? Bu doğru göstermiyor bu arada. Ne alaka? Bunun betondan olması gerekiyor. Bu niye böyle yapıyor ki? Oğlum beton gerekmiyor mu? Bu ne böyle? Değişik. Neyse arkadaşlar, bunu soracağım bir. Niye bu serverda böyle? Böyle olması gerekmiyor bunun. Beton olması gerekiyor. Bir yere koyduğumuz beton gibi. Şu beton yani. Onunla beraber buradan buna basıp atmam gerekiyordu ama. He, buradan seçebiliyorum zaten. Dur. Seçtim. Serverda biraz değişikmiş sistem. Kusura bakmayın, biraz fail oldu sandım da. Evi oraya kadar uzatırız. Şöyle beton halinde buraya böyle böyle kapatmayı düşünüyorum. Bakın. Böyle kapatacağım burayı. Kimseyi sokmayacağım. Niyetim o. Ama durun bakalım daha. Bunun büyük versiyonu var. Üst seviyede yapıyor da biraz. Şu tarafa tamamlayacağım şimdi, bir dakika. Onu da buradan göstereyim de. Biraz fail oldu. Ama yapacak bir şey yok. Buradan iki yüz tane var. Bunu buraya at. Hmm. Buradan taşa çevireceğim bunu. Şöyle. Hayır, öyle değil.
Şimdi buraya duvar attığım zaman nasıl olacak bu? Oğlum taştan atacaksın zaten, dur. Böyle. Böylelikle burayı da açabileceğim böyle. Gidip gelebileceğiz bu tarafa. Güzel. Böyle daha iyi oldu. Neyse, bu bölümlük, bu videoluk bu kadar olsun. Genel olarak göstermek istediğim şeyleri gösterdim. Ev yapımında anlamışsınızdır. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalı takip etmeyi unutmayın. Oyunu satın, al satın alan olursa Discord'uma mutlaka gelsin ve bana ulaşsın. Discord üzerinden cevap vereceğim. Bir klan, bir ekip kurup oynarız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.